Bir su damlası düşünün. Kurşundan bile daha güçlü. O kadar güçlü ki tonlarca kilo ağırlığında presler bile onunla baş edemiyor. Ancak en zayıf noktası olan kuyruğuna dokunmanız onu tamamen paramparça edebiliyor. İşte Prens Rupert damlasının sırrı. Prens Rupert damlası adını onu bulan Ren Prensi Rupert'tan alıyor. 1660 yıllarında bu damlayı İngiltere'ye getiren Rupert, onun dayanıklı bir cam parçası olduğunu kanıtladı. Peki bu küçük cam parçası nasıl bu kadar dayanıklı olabiliyor? Nasıl oluştuğunu incelemek gerekirse, Rupert damlası 1400 ile 1700 derece arasında eriyen camdan düşen damlanın soğuk suya ani olarak temas etmesiyle oluşur. Soğuk suya ani temas eden bu damla kuyruklu bir pirinci andırır. Prens Rupert damlasının sırrı burada saklıdır. 1700 derecelere ulaşıp eriyen camın ani bir ısı değişimiyle 20 dereceye kadar düşmesi. Onun dışında baskı gerilimi, içinde ise çekme gerilimi oluşturur. Bu gerilim o kadar büyüktür ki onu kırılmaz bir cam haline dönüştürür. Kuyruğunun hassas olmasının sebebi ise içindeki çekme geriliminin yüzeye çok daha yakın olmasıdır. Kuyruk kısmından alınan en ufak hasarın damlayı tamamen parçalar haline getirmesi çekme gerilimi yüzünden kaçınılmazdır. Prens Rupert damlası kafa karıştırıcı gibi görünse de bilimsel açıdan bu temel prensiplere dayanıyor.